Resimde gördüğünüz ilk şey duygularınızı ve özel ilişkinizle ilgili gerçek yönlerinizi ortaya çıkartacak. Analize geçmeden önce bilinmelidir ki eşsiz kişiliğiniz nasıl düşündüğünüzü ve bu dünyaya nasıl baktığınızı belirler. Bu optik illüzyon size dünyaya dair görüşünüz hakkında bir fikir verecektir. Dünyayı neden kendi tarzınızla gördüğünüzü hiç düşündünüz mü? Ve vizyonunuz diğerlerinden nasıl farklı olabilir? Duyguların, motivasyonun ve düşünce kalıplarının birleşimi olduğunuz eşsiz ve güzel varlığı tanımlamak için birleştirilir. Kişiliğinizi karakterize eden şey düşünme modelinizdir. Resme ilk baktığında birbirine yaklaşan dudaklar gördüysen bu sıcak ve neşeli bir insan olduğuna dair bir işarettir. Sadece ihtiyaçlarını öncelik olarak düşünmüyorsun. Aynı zamanda diğer insanların refahını da önemsiyorsun. Sevdiklerin bunu ifade edemeseler bile neler yaşadıklarını anladığın için sana teşekkür ederler. Ve bu durum etrafındaki insanlarla daha iyi iletişim kurmana yardımcı olur. Yok, eğer resimde gördüğün ilk şey bir gelinse duygularını açıkça göstermeye alışık değilsin demektir. O yüzden onları kendine sakla. Bir şeyin seni rahatsız edebileceğini asla söyleyemezsin. Duyguların, endişelerin, sevinçlerin kadar ruhunun derinliklerinde saklanıyorsun. Bir lider gibi rolünü yerine getirerek bir takımda nasıl çalışacağını biliyorsun. İnsanlara liderlik etmeyi, onları yeni başarılar için motive etmeyi seviyorsun. Enerjin tüm hızıyla devam ediyor ve bunu çevrendeki insanlarla paylaşmaya hazırsın. Evet, mantıklı düşünmeye alışkınsın ve herhangi bir yaşam durumunu önce analize tabi tutuyorsun. Ardından uygulamaya geçiyorsun. Kalabalık ilkesine göre yaşamıyorsun ve çoğu durumda kendi başına hareket ediyorsun. Başkalarına her zaman içtenlikle davranan ilginç bir insansın. Bu da seni güçlü bir kişilik yapıyor. Hayattaki tüm zorlukların üstesinden gelmene yardımcı olan olumlu bir auran var. Sana yakın olan insanlara özel bir saygıyla davranırsın çünkü aile senin için her zaman ilk sıradadır. Bu bir dışa dönük olduğuna dair bir işaret olabilir. Sen dostlarının resmen ruhusun. Daima insanların bulaşıcı bulduğu sonsuz enerjiye sahipsin. Her şeyi olduğu gibi söylüyorsun. Bu ayrıca ne söylemek istediklerini söyleyen ve ne dediklerini yapan insanlarla kendini kuşatmayı tercih ettiğin anlamına gelir. Bir sorunla karşılaştığında küçük ayrıntılara değil, büyük resme odaklanıyorsun. Hayatının iniş ve çıkışları olmuş olsa da olumsuz olayların seni şaşırtmasına izin vermezsin. Bunların hepsini hayatındaki başka bir bölüm olarak görüyorsun.
Çünkü asıl önemsediğin şey ortak bir hikaye. Romantik bir ilişkide eşine her zaman dürüst davranırsın ve karşılığında da aynısını beklersin. Sana karşı dürüst olacak bir ortak istiyorsun. Sevdiklerine gelince onlara sahip olduğun her şeyi vermeye hazırsın. Nezaketin geçmişte kullanılmasına rağmen yine de insanlara ikinci bir şans vermek istiyorsun. Çünkü herkesin bunu hak ettiğine inanıyorsun. Eşinin ya da sevgilinin ne düşündüğünü veya ne hissettiğini tahmin etmek istemezsin. Onun sana karşı dürüst olmasını istersin. Şimdi bu içeriği ilk aklına gelen kişilere gönderip onların da ne göreceğine bakalım. Bir dahaki analizleri kaçırmamak için abone olup beğendiysen ilk ne gördüğünü yorumlara yazabilirsin. Bir dahaki analize kadar kendine çok iyi bakıyorsun. Şans seninle olsun.